Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizin için çok güzel bir macun tarifim var. Özellikle gebe kalmak isteyen hanımlar için çok güzel, çok önemli bir macun tarifi. Doğurganlığı arttırıyor, yumurtalıkların daha iyi çalışmasını sağlayacak ve tabii ki diğer hastalıklar için de çok çok güzel bir macun. Yani bunu hepiniz kullanabilirsiniz. Sabah aç karına sadece bir tatlı kaşığı yemeniz yeterli olacak. Bunun için hayıt tohumu kullanacağız. Önce bunu blenderdan geçirmemiz gerekiyor. Çünkü tozunu kullanacağız. Yani macun şeklini aldığı zaman yerken bizi rahatsız etmeyecek. Bunu her sabah aç karına dediğim gibi bir kaşık yiyeceksiniz. Ve gerçekten işinize çok çok yarayacak. Çünkü hayıt tohumu genellikle gebe kalmak isteyen hanımlar için çok çok öneriliyor. Tabii ki bu sadece gebe kalmakla sınırlı değil. Birçok hastalığa iyi geliyor. Hem kanseri önlüyor hem de akciğerinizi temizliyor ve bağırsaklardaki parazitleri temizliyor. Yani herkes güvenle kullanabilir. Tabii ki aşırıya kaçmamak şartıyla. Yani günde sadece bir kaşık yeterli olacak. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Her şeyin fazlası zarar. Tohumlarımızı iyice blenderdan geçirdik. Şimdi bunu elekten geçireceğiz ve tozunu alacağız arkadaşlar. Dilerseniz fazla yapıp dolapta saklayabilirsiniz. Ben az yapıp size sadece nasıl yapacağınızı göstermek istedim. ikiye iki kullanacağız. Yani iki kaşık toz, iki kaşık da bal kullanacağız. Hakiki bal olmasına lütfen dikkat edin. Eğer güvenmiyorsanız kestane balı da kullanabilirsiniz. Kestane balı da sizin için çok çok iyi olacak. Bu da aklınızda olsun. Şimdi gelelim tarife. iki kaşık toz kullanacağız. Ben kestane balı kullanacağım. Çünkü bende astım var ve kestane balı benim için çok çok daha iyi oluyor. Siz normal hakiki bal kullanacaksınız veya dediğim gibi kestane balı da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Önemli olan bal ve hayıt tohumunun bir araya gelmesi. Bunu kullanan arkadaşlar çok çok güzel yorumlar yaptı ve gerçekten işe yarıyor. Gebe kalmak isteyenler kullanıyor. iki üç ay sonra gebe kalıyor. Bu sizin yumurtalıklarınızın daha iyi, daha sağlıklı çalışmasını sağlayacak. Allah herkese anne baba olmayı nasip etsin ve o duyguyu tattırsın.
Bunu iyice macun haline gelene kadar karıştıracağız. Yani balı az oldu veya katı oldu, biraz daha bal katabilirsiniz. Veya çok sıvı oldu, içine biraz daha toz ekleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde kendinize sıkıntı yapmayın. Yani macun kıvamını alana kadar karıştırın ve eklemelerinizi yapabilirsiniz. Birebir yaptığınız zaman aynı bu şekilde oluyor. Çok eski zamanlarda gebe kalmak için bu alternatif tıbbı kullanıyorlarmış. Yani bu macunu, hayıt tohumunu ve balı karıştırıp hamile kalmak isteyen kadınlara yediriyorlarmış. Bu her derde deva, tabii ki sadece hamile kalmak için değil, kanserden korunmak için de kullanabilirsiniz. Eğer bağırsaklarda sorununuz varsa bağırsaklardaki parazitleri temizlemek için de kullanabilirsiniz. Yani her derde deva, çok güzel bir tohum. Tabii ki çok fazla ciddi bir sorununuz varsa doktora sormadan lütfen bu macunu kullanmayın. Onun dışında hiçbir zararı yok size. Aksine faydasını göreceksiniz. Çok güzel faydaları var. Hepsini açıp internetten bakabilirsiniz. Güvenle kullanabilirsiniz. Bu kadar basit ama çok güzel, işinize çok çok yarayacak bir macun. Dediğim gibi fazla da yapıp buzdolabında saklayabilirsiniz. Havalar sıcak olduğu zaman dolapta saklayın. Eviniz serinse normal serin bir ortamda kapalı bir kavanozun içinde saklayabilirsiniz. Ne kadar kullanacaksınız? İstediğiniz kadar kullanın. Bunun bir sınırı yok arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım işinize çok yarayacak. Bunun için de size dua edeceğim. Allah herkese anne baba olmayı nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle, sağlıkla kalın.